Evet arkadaşlar, yepyeni bir günden herkese merhabalar. Bugün tekim. Bu videomuzun konusu da gurk tavuğumuzu yatıracağız arkadaşlar. Şöyle gurk tavuğumuzu göstereyim. Nereye kaçtı? Az önce burada duruyordu ya. Bak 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 ya. Bırak lan onu, bırak lan. O sana göre değil lan. Git lan başka. Oha, dur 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 dur. Sen gel lan buraya. Git lan. Git lan buradan, defol lan. Hadi lan. Bu ataksımı getireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya var, gitti tavuğu ne hale koydu ya. Yürü lan. Kerata seni. Atayım mı lan onun yanına seni ha? Kerataya bak. Diğer bir tane daha tavuğumuz vardı arkadaşlar. Onu göstereyim size. Nerede? O kaçtı gitti. Bak gitmiş onun yanına var ya. Şimdi bu tavuk tam kesmelik ha. Şu an bu tavuk bana ne demek istiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tavuk bana ne demek istiyor? Bu tavuk gel beni kes demek istiyor. Ben bunu yatırmayacağım. Bu yumurtalar çok iyi beslemiyor. Bir de oradaki siyah yatırmıştım. Lan oğlum şunu git lan. Oğlum git bunu anladın mı? Bak bu. Allah Allah. Bunu yatırmıştım arkadaşlar. Buradaki kalktı tabii. Yavrular falan çıktı. Bunu yatırmıştım. Altında 9 tane mi 11 tane galiba yumurta var. Bunun da yumurtaları arkadaşlar şöyle göstereyim burada. Şu yumurta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ördek yumurtası gibi bir şey. Bak bunu buraya koydum değil mi? Şimdi buradaki bir tane normal en büyükleri galiba şu gibi gözüküyor. Yok galiba neyse. Aralarındaki fark bu. Bu yumurtada kimin yumurtası şimdi göstereceğim size arkadaşlar. 8. ayda da oturtturdum diye öyle çizgiler falan attım. Ah bunu. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu da inşallah döner. Grupluktan kalkan tavuğumuz bu. Şimdi civcivlerimizin son halini göstertelim ve video konusuna geçelim. Gördüğünüz gibi şu fırıldak ya, şu çok pis. Abi öyle bir kaçıyor ki. Bak şimdi mesela şunu tutayım diyeceğim. Bak hemen tutarım. Bak yemek yemeyen şu var değil mi? Bak bunu da tutarım. Hemen bak böyle tutuyorum. Ama bak şöyle köşeye sıkıştırmadan tutamazsın onu. Dışarıya sal yine tutamazsın. Dışarıda daha felaket. Neyse arkadaşlar videomuzun konusuna geçelim. Ha, bir de şunu göstereyim. Bu kardeşimiz de yatıyor. Gördüğünüz gibi bu kardeşimiz yatıyor. Bunu yatırmayacağım. Şöyle arkadaşlar şuradaki pingallığı çıkarttım. Buraya getirdim. Burada sünger yok arkadaşlar. Sünger kalmamış. Tek şu kalmış. Diğer tavuktan kalma bir sünger. Neyse bunu koyacağız. Şunun içindekini çıkartacağız. Bunu koyacağız. Şu sep şeyi koyacağım. Gördüğünüz gibi onun da kulplarını koparttım. Şöyle göstereyim. Bak kulplarını koparttım. Şimdi arkadaşlar şunları bir çıkartayım ben.
Şöyle attım oraya onu. Şöyle odunluğumuzu göstertelim. Şu an pis bir halde odunluk. Düzenleyeceğiz onu. Odunluğu şey yaz zamanı. Şunu şöyle bir yere sabitleyemiyor mu ya? Şöyle bir yere sabitleyelim. Çünkü sabitlemek iyi olur. Bakalım şöyle bir şey yapsam. Bakayım nasıl oluyor, bekle. Yok be, burası güzel değil galiba. Bakayım burada nasıl çekiyor. Burası. Bu da cırt. Bak belki burası iyidir. Şöyle yapayım. Yani burada kalsın ya, ben göstertirim her türlü. Kameraya gelirim değil mi? Şu an beni görüyorsunuz. Şu an beni görüyorsunuz. Sen bir çık bakayım oradan. Evet arkadaşlar, 2 dakika merdivene koydum. Sussana ya. Şöyle şunu arkadaşlar şöyle bir sirkeleyelim. Sirkeledik arkadaşlar şöyle. Burası niye böyle? Neyse geçelim. Şöyle katlıyoruz. Şeyimizi bu arada yaptım. Ona neyse. Şöyle katladık değil mi? Ama ilk önce onu mu koysaydım? Yok yok, bunu koy. Aa, karton unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu burada duraklatayım 2 dakika. Bir karton alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Karton bulabildim. Yine şuraya bir sabitleyeyim. Tamam. Şöyle bir karton kestim. Gördüğünüz gibi şöyle görebiliyorsunuz. İnşallah görüyorsunuz. Bunu sirkeledik. Kartonda da eğer toz varsa sirkeleyelim. Siyerliyorum, paramı verin. Şaka yapıyorum tabii. Neyse. Şimdi buraları sizin de görmeniz gerekiyor. O yüzden bir de şöyle bir şey vardı. Bunun kuplarını koparttım. Şöyle. Şunlar kaldı sadece. Şöyle gözüküyor mu? Şu an gözüküyordur. Şöyle bunu da silkeleyelim. Şöyle şuralarını şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Şimdi neyse tam sus sus.
Ben böyle olacağını bilmiyordum, susun. Neyse. Şöyle koyuyorum. Tekelle de yapamıyorum ki ya. Neyse böyle kalsın. Neyse. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. Şuraya sabitlesem nasıl olur? Bak şu köşe çok iyi. Uy, tam açı, vallahi tam açı ha. Şu an görüyorsunuz galiba, benim tek yüzümü göremiyorsunuz. Neyse. Şöyle katladım değil mi arkadaşlar? Şöyle buraya yok, bekle. Koysam mı koymasam mı? Aklımda bir fikir var. Neyse koyalım. Yok, koymayalım. Şunu bak. Bunu görüyor musun? Bunu böyle seyiriyorum. Dur be yavrum. Şöyle. Şöyle. Koyduk. Koyduk, koyduk, koyduk. Şöyle koyduk. Evet, evet, evet. Şimdi sıra bunda. Şunu şöyle serelim. Böyle tersine de. Neyse böyle serelim. Şöyle. Arkadaşlar yumurtaları sanki gösterdim mi? Gösterdim değil mi ya? Evet gösterdim. Neyse bir daha gösteririz. Göstermediysem göstertirim. Bugün tekim. Hiç kimse yok. Şu çiviyi bir çıkarsam hayvana zarar verebilir. Git, seni yatırmayacağım. Seninle yollarımız kesişti. Ben seninle külahlar değiştirdim. Bak külah siyah dönmüş, gördün mü? Şöyle çivi çıkarttım. Evet. Şimdi yaptım. Evet. Bir dakika. Şöyle süngerimizi getirdim. Şu kadarcık bir sünger aldım. Neyse. Aklın yolu birdir kardeş. Şöyle. Yaptım değil mi kardeş? Merhaba, Allahu Ekber.
Bak seni yatıracağım. Sen rahat ol canım benim. Şöyle yumurtaları oraya koydum. Şöyle en büyük yumurtamızı göstertelim. Şöyle durabilirsek tabii. Şöyle göstertelim. Çok büyük bir yumurtamız. Şu yumurtayla bunu kıyaslayamaz hiç kimse. Ördek yumurtası gibi ama ördek yumurtası değil. Neyse. Şöyle neyse buraları elime göstertebilirim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek inşallah güzel bir yavru çıkma dileğiyle seni koyuyorum. Bak güzel bir yavru çıksın bak. Şu üçü Ataks arkadaşlar. Şu 1, 2, bir de 3, 3. Neyse onları alırken göstereyim. Seni koydum Bismillah 2. Bismillah 3. Ataks. Bismillah 4. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ataks inşallah güzel çıkar. İnşallah Ataks. Yok inşallah Ataks derken yanlış anladınız. İnşallah güzel şey çıkar diyecektim. Bu Ataks mı Hint mi çok belli değil ama Hint'tir ya, Hint. Hint diye koydum onu. Bu da Hint yavrumuz. 8. ayda yatırdığım için 8. ay diye yazıyorum. Şöyle. Bunu da koyalım. Mesela bak yan yana duruyor değil mi arkadaşlar? Bakın şunları görüyorsun. Şu büyük tayfa bak. Büyük tayfa diyorum ya. Bak şu büyüğü gördünüz değil mi? Son şeyimizi böyle tutuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse bu kavuğumuzun da aha gitmiş, bağ kalmış. Neyse seni odunla atıyorum. Artık sen oraya layıksın. Yine kova almam gerekiyor. Gel canım seni yatıracağım. Gel canım seni yatıracağım. Uf mükemmel bir deyim buldum. Ay deyim diyorum. Mükemmel bir şey buldum. Bak aferin lan, yolunu bulmuşsun. Bunu takiptesin. Seni neyse sana hiçbir şey yapmıyorum. Aferin sana diyorum. Ha siz bir in aşağıya, buraya telefon sabitleyeceğim ben. Obalama hadi. Basın lan burada. Hadi lan. Bakın şimdi. Buraya koyacağım. İnşallah yaz diye bitlenmez. Çünkü yazın tavukçuların çoğu tavukla ilgilenenlerin çoğunda bit var. Biz de bir bit ilacı alalım. Şöyle bir koyalım şuraya bit mit varsa. Bugün de zaten banyo yapmak zorundayız. Her tarafım kaşınıyor bit deyince. Neyse canım benim, seni çok seviyorum. İki katlı kümesimizdeki son halde. Neyse. Nereye sabitleyeceğimi düşünüyorum. Şuraya böyle sabitlesem acaba düşer mi bu telefon?
Bakayım güzel mi? Tam güzel olmasa da güzel gibi bir şey işte. Bakayım, tamam. İnşallah düşmez ya Rabbim. Allah'ım buna çok para verdim, lütfen düşmesin. Ah tamam. Duamızı ettik ve son gaz devam edelim. Bismillah, kapı kapandı, korkarım. Bekleyin arkadaşlar. Aa, ben en önemlisini unuttum lan. Buna şimdi bizim taş koymamız gerekiyor, yoksa bunu darma duman ederler. Neyse bunu koyalım. Aklın yolu birdir kardeş. Şu süngeri vuralım tekmeyi. Bakayım. Oo, mükemmel açıyı almışız lan. Ben de kötü zannediyorum ha. Geldim arkadaşlar, şöyle bir uzun taş aldım elime. Şunu göstereyim. O kadar büyük değil yani. Kamerada büyük gözüküyor sadece. Neyse tavuğumuzu tutalım, getirelim. Bismillah diyerek melis diyerek oturalım. Bir dakika. Şöyle zorlanmadan iyi ki de tutabildim. Gri tavuk olsaydı eğer tutamazdım. Şöyle göstereyim. Bekle lan. Ah, nanayı yedik biz arkadaşlar. Bizim büyük horozumuz geldi. Neyse ben bunu koyayım büyük horoz. Bir dakika arkadaşlar. Git lan. Git buradan. Ya ben böyle şans olur mu ya? Lan git. Bir dakika arkadaşlar, videoyu duraklatıyorum, geri başlatacağım. Çok riskli bir andayız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür horozu kovabildim. Kanter içinde kaldım. Git lan!
Neyse. Şöyle tavuğumuzu tuttum. Otur lan. Zaten sinirliyim. Sinirimi senden çıkartmıyorum ha. Keserim ha seni. Yat lan. Yat lan. Bağırdığınıza yatıyor. Şimdi tavuğumuz yatsın. İnşallah da yatar. Kapımızı kapatalım. Şu odunu alayım ben şuradan ya da almayayım. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Burada yatması için. Orada kalsın. Bu kapıyı kilitlemek zorundayım. Çok riskli bir andayım. Yine geldi. Allah seni bildiği gibi yapsın horoz. Git lan başımdan. Seni sevmiyorum, git. İnme aşağıya. Hadi görüşürüz. Gelme buraya. Git lan başımdan. Hayvan herif ya, nasıl uçuyor? Lan git. Baksana nasıl vuruyor. Bu tavuk benim demek istiyor şu an. Neyse, Allah'tan o gurk yatırdığımız çıkmamış. Neyse, ördeğimiz de orada. Allah'a şükür. Kazasız belasız atlattık. Horoz Allah'tan bana vurmadı. Ben bunun sevincini yaşıyorum. Şöyle bu tavuklarımı göstereyim. Bu yaşta sen nasıl böyle yapabiliyorsun? Şöyle bak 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 bak. Bak şu an modunda değil arkadaşlar. Az önce var ya neler yapıyor. Bak. Bak korktu şu an horoz. Bunun ayağını kapıya sıkıştırmış annem yanlışlıkla. Ayağı tombul diyorum ya. Yürürken sekiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. 18 ya da 10 17 dakika sürdü. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle son kez bir horozları göstereyim. Görüyorsunuz. Bak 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 bak. Yabaniye bak, yabaniye. Lan git lan başımdan. Bak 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 bak. Arkadaşlar şu an 2 dakika video durdurmak zorunda kaldım. Fırtına kopuyor. Yukarıda uçan karga bile yolunu değiştiriyor şu an. Gördüğünüz gibi bir fırtına çıktı. Acayip bir fırtına çıktı. Bak kapı kendi kendine kapanmaz. Kapanır. Kapandı. Ama az önce arkadaşlar çok büyük bir fırtına çıktı. Ağaçlar çok pis oluyor ama serin bir fırtına, çok güzel. Şu kapıyı da vuralım, açalım da. Allah'ım ne olursun bana vurmasın.
Onlar da orada ekmeğindeyken biz de burada ekmeğimizi yapıyoruz. Neyse açtım. Kapıda böyle kalsın. Bunlar da içeri girer. Mutlu mesut uyuyun dilerim. Seni akşam keseceğim. Neyse. Senin oğlunu daha çok seviyorum artık. Senin oğlun her şeyi gün basıyor. Oha lan, ben böyle kapatmıyorum. Neyse. Herkes görüşürüz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bye bye.